Herkese merhaba. Bugün konuğum Segmentify'ın Türkiye Ülke Müdürü Hüseyin Öğüt. Hoş geldin Hüseyin.
Hoş buldum sevgili Emrah. Teşekkür ederim.
Nasılsın?
Gayet iyiyim. Seni gördüm, daha iyi oldum.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Kırmadın bizi. Konuk oldun.
Estağfurullah. Davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Ee, estağfurullah her zaman. Ne zaman istersen başımıza yerin var her zaman.
Teşekkür ederim.
Ee, Hüseyin, bugün böyle hani e, malum bugünden zaten Segmentify'ı da konuşacağız ama özellikle e-ticaret markalarında müşteri segmentasyonu diye bir e, kavram var.
Bir mukabele. Çok doğru.
Önce bunu bir açıklamanı istiyorum. Müşteri segmentasyonu nedir?
Bak, bir adım daha geri alayım izninle. Aslında müşteri segmentasyonu e, e-ticaretten de önce e, hem geleneksel ticarette hem de o aradaki e, birçok dönemde yapılan bir şey. Bu ne demek? E, bir cinsiyete göre, iki kullanıcıların e, işte bakış, baktıkları ürünlere göre, iki belki bedenlerine göre, üç e, onların dış görünüşlerine göre aslında belli segmentler yapılır.
Hı hı.
Bunu e, artık pazarlama dilinde böyle e, çok e, bilimselmiş bir şeymiş gibi aslında aktarıyoruz ama geleneksel dünyada da e, berberlerinde, kasaplarında, marketlerinde aslında yaptığı e, kullanıcının e, baktığı ürünlere göre, ilgi alanlarına göre ya da e, satıcının gördüğü konulara göre aslında yapılan segmentlerden bahsediyoruz.
Hı hı. Herkesin.
Bu da yani kişiselleştirmeye giden yolda segmentler çok önemli kısımlar. E, bazen o kişiye birebir e, dokunmak e, hem e, tercih sebebi olmayabiliyor, bazen de çok pahalı olabiliyor.
Hı hı.
Ama o segmentlere ulaştığınızda e, basitçe yine bir segment e, söylemek gerekirse yine e-ticaretten örnek vereyim. E, bizim birkaç tane çocuk markası, çocuk e, moda markası müşterimiz var.
Hı hı.
E, insanların da kız ya da erkek çocukları var. Tabii ki hem kız hem de erkek çocukları olanlar da var. Ya da hediye alacak olanlar da var ama kullanıcıların çoğu bir çocuk sitesine, bir bebek sitesine girdiğinde eğer bebek bezi, ıslak mendil gibi bir şey almıyorsa, bir moda ürünü alacaksa ya erkek çocuk için ya da kız çocuk için alıyor.
Hı hı.
Bir kullanıcı son üç alışverişini on sekiz aylık bir erkek çocuk için yaptıysa biz en azından diyoruz ki bu kullanıcıyı on sekiz yirmi dört ay arası erkek çocuk sahibi segmente dahil edelim ve bir sonraki dokunuşumuzu ona göre yapalım diyoruz. Basitçe böyle aktarabiliriz.
Süper. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Peki markalar müşteri segmentasyonu nasıl yapmalı?
Bir, e, genel daha büyük segmentlerden başlıyoruz. Burada da yine e, ister e, tümevarım, ister tümden gelim hepsi kullanılabilir. Ama e, basitçe büyük datalar, artık işte big data'yı konuşuyoruz ya biliyorsun.
Hı hı.
Şimdi herkeste bir big data var. Dün bin tane ürün satıldı diyelim. Bu çok güzel bir şey. Site hedefine ulaşmış olabilir. Çok iyi bir adet aslında. Ülkemiz için de iyi bir adet. Çok büyük siteleri dışarıda bırakırsak eğer herhangi bir perakendecinin internetten günde bin ürün satması çok iyi bir oran. Ama o bin ürünün içerisinde belli ürün grupları var. Ana, ara kategoriler ve dip kategoriler var. Bir, en azından o ürün alımına göre belli segmentler yaratılabilir.
Hı hı.
Ve kullanıcıdan alınan bilgilerle de cinsiyet, oturduğu şehir, belki tuttuğu takım gibi böyle basit bilgileri alarak da yine bu segmentler yaratılabilir. Biz o big data'yı birkaç kırılımla buralara kırıp ondan sonra da gerçekten kişiye özel gidecek hale gelene kadar bir segmentasyon yapısının ve canlı yapının olması gerektiğini düşünüyoruz. Bu canlı dememin sebebi de şu, bir kullanıcı az önce dediğim gibi bu sene sadece erkek çocuk kıyafeti almış olabilir ama gelecek sene kız çocuk kıyafeti almayacağını da söyleyemeyiz.
Hı hı. Aynen.
Dolayısıyla biz onu sunarken de yanında onu alabileceğini de düşünmemiz gerekiyor. Ya da ona yarın bir kız çocuk ürünü de aldığında o zaman bu segmentin hem orada kalması hem de yeni bir segmente artık geçmesi gerektiğini gösteriyor bize. Ve o segmentlere göre de çok basitçe e, anne ya da baba diyelim, kızınıza özel seçtiklerimiz diye bir mesaj gördüğünde çok daha kendisini özel hisseder. Zaten evet, bir mağazadaki satıcı da bunu yapıyor zaten baktığımızda.
Daha hedefe odak gider. Doğru. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, aslında neye dikkat etmemiz gerektiğini biraz cevaplamış da oldun. Ben peki biraz burada şeye de bahsetmek istiyorum. Şimdi malum biliyorsun markaların en büyük sorunu sadık müşteri yaratma.
Doğru.
Ee, burada da hazır böyle müşteri segmentasyonundan konuşuyoruz ya. E, sadakat ve bu süreçler e, nasıl organize olabilir, nasıl yapılabilir? Biraz bundan da bahseder misin?
Tabii ki. E, rekabet çok fazla artık. E, eskiden her anlamda marka sayısı çok azken şimdi gerek e, online ortamda gerek fiziki ortamda e, çok fazla marka var ve çok da başarılı markalar var sevgili Emrah. Dolayısıyla pasta çok bölündü.
Hı hı.
E, bu anlamda da dediğim gibi sadakat çok önemli. E, bu sadakati yaratmak için de önce müşterinizi tanımanız gerekiyor.
Müşterinizi tanırsanız e, lütfen böyle bu zamana kadarki alışveriş alışkanlıklarını düşün. E, birçok alışverişini sana özel davranan bir satıcının ya da bir dükkan sahibinin, sana kendini iyi hissettiren e, insanların yönlendirdiğini göreceksin. Çünkü e, özünde insanız ve satın alma gerçekleştirirken bir psikolojiyle satın alıyoruz.
Öyle.
Dolayısıyla kullanıcı kendisini güvende, e, samimi bir ortamda hissettiğinde bu satın alma davranışları da değişebiliyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu segmentasyonlarda ya da bu kişiselleştirmelerde sadık müşteri yaratmak için bizim için çok önemli şeyler. Basitçe insanların doğum günlerini kutlamak ya da e, biliyor musun Emrah, geçen sene tam bugün sitemize üye olmuştun.
Çok önemli.
E, bunu kutluyoruz, sana özel bir indirimimiz var dediğinde alışveriş yapmayabilirsin ama marka sana dokunmuş oluyor ve hoşuna gidiyor.
Dokunuyorsun. Aynen.
E, bu anlamda e, yapılan her türlü çalışmanın sadakate ve e, biraz daha o tutundurmaya fayda sağladığını düşünüyoruz.
Süper. Harika bir yere geldin. E, burayı da birazcık böyle Segmentify ile bağlamak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi e, segmente, segmentasyonun zaten önemini ve süreçlerini anlattım ve özellikle de marka sadakatini ama Segmentify e, tam olarak bu işi nasıl bir teknolojiyle, nasıl süreç yönetimi yapıyor burada?
E, ismimizden de hareketle bizim için segmentler çok önemli sevgili Emrah.
Hı hı.
Sebebi de bizim bütün e, teknolojimiz bu segmentlerin ve bu segmentlerin ucundaki kişi, kişilerin e, özelliklerine bağlı.
Hı hı.
E, Segmentify için segmentasyon dediğimizde e, üç tane segment yapımız var. Bunlardan bir tanesi e, bizim e, standart segmentlerimiz.
Hı hı.
Her site için e, çalışan ve bizim algoritmanın basitçe en çok satın alma yapanlar, e, ilk alışverişini bekleyenler gibi yaptığımız e, ve buradan kural bazlıya kadar gittiğimiz bir segmentasyon yapımız var. Dinamik ve e, kural bazlı.
Hı hı.
Dinamik kısım adı üstünde e, dinamik bir yapıyı kapsıyor. E, benim en çok önem verdiğim kısımlardan biri kural bazlı olması. Çünkü e, bizimle beraber segmentasyon modülümüzü kullanan bir müşterimiz n tane dediğimiz, yani sayısız anlamda e, bunu alıp buna bakmayanlar ya da basitçe bir örnek vereyim, yine bir çocuk sitesi olsun.
Hı hı.
Son altı ay içerisinde bebek bezi almış ama ıslak mendil almamış e, ve bunun yanında da biberon almış gibi ya da e, son bir sene içerisinde en az beş bin liralık sipariş vermiş ve ondan sonra bir daha hiçbir alışveriş yapmamış kullanıcılar gibi bizde sayısız segment yaratabilir. Tabii ki bu o datanın e, yoğunluğuyla da alakalı. Bunu çok kırmak da çok e, uygun değil.
Hı hı.
Çünkü çok güzel bir segment kurarsınız ama, ama o segmente hitap eden beş kişi varsa o beş kişiye mail atmak ya da o beş kişinin siteye girmesini beklemek çok doğru değil. Bu anlamda belli kitlelere, yani o kitleyi harekete geçirecek konular nedir? İşte binli, on binli, yüz binli rakamlardır. Bu anlamda o kural bazlı segmentlere ben çok e, önem veriyorum.
E, akıllı bir pazarlamacı, akıllı bir dijital pazarlamacı ve e, e-ticaretçi bizdeki ekip ve arkadaşlarımla beraber çalışıp iyi analiz yaptıkları durumda gerçekten hangi kullanıcıya ne zaman dokunmaları gerektiğini, hangi ürünlerle, hangi e, pazarlama diliyle ulaşmaları gerektiğini gayet iyi bilebilirler aslında.
Süper. Ağzına sağlık. Peki e, bu konuyla ilgili son sorum.
Teşekkür ederim.
E, Segmentify, yani sana nasıl ulaşabiliriz?
E, arama motoruna Segmentify yazınca direkt karşılarına çıkacağız. Segmentify nokta com web sayfamız. E, iletişim kısmında direkt benim cep telefonum yazıyor zaten.
Harika.
Ofisimiz İstanbul Acıbadem'de. Her zaman çayımızı kahvemizi içmeye gelebilirler.
Süper.
Cep telefonundan da yedi yirmi dört ulaşabilirler.
Süper. Teşekkür ederim değerli bilgilerin için.
Ben de teşekkür ederim.
E, bugün Hüseyin'le müşteri segment, segmentasyonunu konuştuk ve özellikle müşteri sadakat yaratma süreçlerini ve Segmentify'ın bu konudaki e, bilgisini, tecrübesini bizlere kendisi aktardı. E, çok teşekkür ederim. Ekstra eklemek istediğim bir şey var mı?
Ben de teşekkür ederim. Her şey çok güzeldi benim için de.
Harika.
Bütün sorularını da cevapladın diyebilirim.
Beğendim sevinmene.
<laughs> Teşekkür ederim. İnşallah dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin de akıllarındaki soruları cevaplayabilmişim.
İnşallah. Bence önemli bir konuydu. Mutlaka bizi dinleyecekler diye düşünüyorum.
İnşallah.
E, teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
E, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.